Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanımda bugün sevgili akrep burçları için, evet akrepler, çok güzel bir yorumla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Abone olduktan sonra arkadaşlarım minik bir zil butonu var. O butonun tümüne işaretlerseniz her gün yüklediğim yeni videolardan önce siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Gerçekten sağ olun, var olun. Sizi çok fazla da bekletmek istemiyorum. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Bu fincanımızın içi. Sevgili akrep burçları. Evet arkadaşlar. Nereden başlasam? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Geçmişte olan bir anı şimdi canlanacak ama siz pek bu konunun üstünde durmayacaksınız. Neden diyeceksiniz? Kapattığınız bir gönül ilişkisi. Yani bayağı bir uzun sürmüş bu ilişkiniz ama şimdi siz bu ilişkiyi bitirmişsiniz, kapatmışsınız. Üstünden bayağı da bir zaman geçmiş, bayağı bir mesafe geçmiş. Yalnız aynı konu yine tekrar gündeme gelmiş arkadaşlar. Nasıl olmuş bilmiyorum ama tekrar gündeme gelmiş. Herhalde karşı taraf sizi hala istiyor. Yalnız siz istemiyorsunuz. Noktayı koymuşsunuz ve bitirmişsiniz. İyi ki de böyle yapmışsınız. Yani bir defa yanlış yapan bir daha niye yapmasın? Yani sonuçta herkesi affetmek zorunda da değilsiniz sevgili akrep burçları. Şimdi yükseliş görünüyor size. Yani yer değişikliği olabilir. Bu ev değişikliği de olabilir arkadaşlar. Ama bir yükseliş size var görünüyor ve bu da çok güzel bir şey. Devletten kağıtlarınız var. Güzel haberleriniz var. Haberleşme yani. Bir telefon trafiğine takılabilirsiniz. Yeni bir döneme giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bu dönemde çok mutlu, çok huzurlu, çok ferahlı, hem maddi açıdan hem şans açısından hem çevre açısından çok güzel bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Ve önünüz birdenbire açılacak. Yani verdiğiniz uğraşlar, verdiğiniz şeyler hepsi dönecek, dolaşacak. Tekrardan sizi bulacak. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız canlarım. Bu da çok güzel bir şey. Yani yükseliş görünüyor. Öyle bir yükseliyorsunuz ki yani gerçekten muhteşem bir şekilde. Bakın bu sizin yükselişiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yükseliyorsunuz. Böyle bir at nasıl şaha kalkar ya, aynı o şekil yükselişiniz görünüyor arkadaşlar. Ve bu da çok güzel bir şey arkadaşlarım. Şimdi <clears throat> Yeni bir döneme giriş yapacaksınız. Boşa zaman harcamışsınız. Bu harcadığınız zamanın bir kısmı boş işlerle geçmiş arkadaşlar. Ama artık ben bir daha bunları yapmayacağım, bunları yaşamayacağım diyeceksiniz. Ve dediğiniz andan itibaren de artık her şey yerini güzel şeylere bırakacak arkadaşlar. Şimdi E harfli olan biriyle bir iş görüşmesi var. Siz bu iş görüşmesine gideceksiniz. Kafanızda bin bir türlü soru işaretleri var. Yani bu soru işaretlerini bir türlü çözemiyorsunuz arkadaşlar. Gidip de o E harfli olan kişiyle bir konuşmanız var, bir görüşmeniz var. O sizi aydınlığa çıkartacak arkadaşlar. Yani içinizdeki bütün şüpheleri, korkuları, soruların cevaplarının hepsini o E harfli olan kişiden alacaksınız sevgili akrep burçları. Onun haricinde problem yaşayan bekarlara sesleniyorum. Evet, problem yaşıyorsunuz sevdiğinizle, ex partnerinizle, arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla. Bu böyle devam mı edecek? Hayır, çünkü önünüze ay doğmuş, önünüz ferah görünüyor. Bu ayın 20'sinde ya da 22'sinde güzel bir haber alacaksınız arkadaşlarım. Ve bu haberle beraber hayatınızdaki birçok şeyi değiştireceksiniz. Yani bu ay akrep burçları için yenilik olacak arkadaşlar. Evli, bekar, ex partner olanlar, nişanlı olanlar, yani hepinize bir değişiklik görünüyor. Yeni bir dönem başlıyor sizin için. Akrep burçları. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Bu bekarlar için de geçerli. Şimdi burada bir bayan var. Uzun boylu, geniş omuzlu, güzel bir bayan. Saçları çok uzun olmasa da şöyle omuzlarında saçları. Bu bayan sizden bir haber bekliyor arkadaşlar. Yani bu bayan gerçekten sizden bir haber bekliyor. Yani siz bu insana bir şey mi söyleyeceksiniz ya da bir teklifte mi bulunacaksınız bilmiyorum. H harfli bir bayan. İsminin içinde de olabilir, soy isminin içinde de olabilir, bu baş harfi de olabilir arkadaşlar. H harfli bir bayan sizden bir haber bekliyor. Siz bu haberi ona verecek misiniz? Evet, vereceksiniz. Bu haberin önünde hala gün var arkadaşlar. 4 ya da 5 günü var arkadaşlar. Bir 4-5 gün sonra siz bu bayanla tekrar irtibata geçeceksiniz. Aranızda çok uzun bir şey kalmamış. Kısa bir dönem kalmış artık. Siz bu bayanla görüşüp konuşup artık ilerleme aşamasına gireceksiniz arkadaşlar. Yani artık ilişkinizin adını koyacaksınız. Anlıyor musunuz? Yani bu ilişkinin bir adı olmalı. Onun da adını siz koyacaksınız sevgili akrep burçları. Evet.
Şimdi evli olan arkadaşlara sesleniyorum. Minik, yani çok olmasa da minik bir tartışma görünüyor evlilerde. Bu da çok böyle abartılacak bir şey değil. Yalnız bu tartışmaların sonunda bir tatil görünüyor. Bir tatil programı var. Şu an zamanı değil diyorsunuz ama ilerleyen dönemlerde olacak. Bir fikir ayrılığına girmişsiniz arkadaşlarım. Bir konuyu çözüme ulaştırmak için mücadele ediyorsunuz. Rahatsızlıklar görünüyor. Bir bayan size bir konuda yardımcı olacak arkadaşlar. Yani size bir sorunuzu anlatacak, bir derdini anlatacak ama siz üstünde fazla durmayacaksınız. Çünkü sizde de sorunlar, sıkıntılar, stresler olduğu için çok fazla da üstünde durmayacaksınız sevgili akrep burçları. Onun haricinde size böyle çok değil. Yani çok değil. Bu herhalde çalıştığınız iş yerinizdeki maaşınızı iki parçada alacaksınız arkadaşlar. Tek parça görünmüyor çünkü. İki parçada alacaksınız. Buna da çok kafayı takmayın arkadaşlar. Çünkü artık çok şükür yeni bir döneme girdik hep beraber. İnşallah her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Bir sıkıntınız var. Böyle kimseye anlatamadığınız, içinizde dert yaptığınız, sinir ettiğiniz, büyüttüğünüz bir sıkıntınız var akrep burçları. Bu sıkıntıyı da çözecek misiniz? Evet, çözeceksiniz ama şimdi değil, biraz daha bu sıkıntıyla kendinizce mücadele edeceksiniz. Ondan sonra sıkıntılarınız teker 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 feraha kavuşacak canlarım. Yani öyle düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Sevgili akrep burçları. Evet. Bu da tabağımızın içi. Arkadaşlar, bir dileği, bir isteği olan arkadaşlara sesleniyorum. Bu dileğiniz Allah'ın izniyle olacak. Zamanı, vadesi kalmamış artık. İnşallah olacak. Şöyle bir şey söyleyeyim. İki tane yolunuz var. Biri uzun, biri kısa. Siz uzun yola gideceksiniz ama kısa yola gitmeyeceksiniz. Çünkü kısa yolunuz kapalı çıkmış arkadaşlar. Uzun yolunuz açık yani. Çok uzun değil ama size göre bir uzun yol yani. Hanenin üstüne ay doğmuş, güneş doğmuş arkadaşlar. Bir böyle büyük bir aslan deriz ya, bir aslan, bir kaplan. Böyle sizi koruyan, kollayan biri var arkadaşlar. Siz bu insanla daha öncesinde bir problem yaşamışsınız ve bir küslüğünüz olmuş ama tekrar aynı problemin farklı bir versiyonuyla barışmışsınız. Şimdi aranızdan su sızmıyor. Yine eski dönem, eski günlerdeki gibi birbirinizi koruyup kolluyorsunuz ve bu arkadaşınız da size çok iyi, siz de ona çok iyisiniz arkadaşlar. İki tane gözyaşı dökmüşsünüz. Bu gözyaşlarınızın <clears throat> biri bir dileğinizle alakalı.
Diğeri ise hiç gereksiz yere, yani boş yere üzülüp ağlamışsınız. Konu her neyse bilmiyorum ama boş yere üzülüp ağlamayın arkadaşlar. Çünkü yükseliş görünüyor. Her şeye yenilik görünüyor, değişiklik görünüyor arkadaşlar. Bu zaman içerisinde çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Şimdi öyle bir döneme gireceksiniz ki arkadaşlar, böyle var ya, mutluluk gözyaşları dökeceksiniz. Mutluluk gözyaşları dökeceksiniz. Mutluluk gözyaşlarından sonra arkadaşlar çok güzel bir haber alacaksınız. Yani kaygılarınız, endişeleriniz, korkularınız varsa hepsi bitti arkadaşlar. Çünkü yıldızınız parlak. Çok güzel bir yıldız çıkmış. Yıldızınız parlak olacak bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Yani o kadar şeyler güzel olacak ki şahane, böyle şahane adımlar atacaksınız. 5 kişiyle ufak bir pürüz var ama geçecek arkadaşlar. Bir 5 kişilik bir yerdesiniz. Bir ufak bir sorun var. Onunla uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bir tartışma görünüyor. Minik bir tartışma. Ama çok büyütülecek bir şey değil. Çünkü sonu ferah çıkmış arkadaşlar. Sonra her şey netliğe ve aydınlığa kavuşuyor. Yıldızınız öyle bir parlak ki o kadar güzel bir yıldız çıkmış ki arkadaşlar. Yani bu dönem şans sizden yana, para sizden yana, değişiklikler sizden yana, yenilikler sizden yana. Yani akrep burçları bu ay sizin için olağanüstü ve muhteşem bir ay olacak. Öyle diyebilirim. İnşallah da öyle olur canlarım. Ben de sizinle beraber mutlu oluyorum böyle gördükçe. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.